Günaydın herkese. Buz gibi bir Ankara sabahından merhaba. Aslında saat 9'a geliyor ama hava eksi 3,5 <laughs> derece. Güneşli. Dışarıdan bakınca çok güzel. Ama içine girince buz gibi. O yüzden açılış konuşmasını arabada yapayım bari dedim en azından. Çok üşümeyeyim. Sonra hemen ısınmaya geçeyim. Bu hafta güzel. Biraz daha yoğun bir program. Yaklaşık herhalde 40-45 kilometre arası koşacağız toplamda. Güzel bir hafta bizi bekliyor. İyi gidiyor. Kendimi iyi hissediyorum. Maratona da güzel hazırlanıyorum. Şimdi bir tek hava çok soğuk. Eldivenimi takmadan önce bir elime el kremi süreceğim. Normal bir el kremi. Henüz sponsor almadığım için sıradan el kremleriyle elimi kremliyorum. Sonuçta elimizin koşucu eli olmasını istemeyiz. Koşucu elini biliyorsunuz. Soğuktan çatlar. <laughs> Ya bilmiyorum. Yani koşucu eli diye bir şey olmayabilir. Var mı bilmiyorum. Varsa da selam söylüyorum buradan. Üçüncü bölgedeki koşuyu bitirdim. Şimdi son 5 dakika soğuma koşusu var yavaş yavaş. Ah, güzel oldu. Tempom iyiydi oraya. Yani şöyle söyleyeyim. Yazın aynı nabız bölgesinde, 3. bölgede en hızlı 6.11 pace'te koşmuştum. Bugün 5.24 bir kilometresi. Ortalamaya bakacağım. Yani bayağı gelişme var. Bugün statta koştum. Çünkü hava çok soğuktu. Dışarıda çok gölgelik alanlar oluyor o saatte. Stat güneşli. O yüzden güzel bir koşu oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün kuvvet antrenmanı günü. Hava çok soğuk. Evde yapacağım. Yanımda bir de misafirimiz var. Merhaba der misin?
Merhaba.
O da bizimle yapacak. Birazdan başlıyoruz. Önce ısınma. Daha sonra hareketler. 3 set. Hadi iyi eğlenceler.
Bye bye.
Evet. Bitti arkadaşlar. Çok güzel bir antrenman oldu. Antrenman buddy'm beni yarısında terk etti. Çizgi film izliyor. <laughs> Bakın. Miras değil, alın teri. Günaydın arkadaşlar. Bugün interval var. Yani işte 14 dakika ısınma. Sonra 3 set halinde 5 dakika nabız bölgesini 4-5'te tutup 2 dakika 3. bölgeye indireceğim. Sonra 5 dakika soğuma koşusu ve bitecek. Hava eksi 2,5 derece. Buz gibi. <laughs> Şu anda montla falan çekiyorum. Gördüğünüz gibi montla çıkaracağım şimdi koşarken. Bakalım ısınabilecek miyim? Hadi iyi eğlenceler, görüşürüz. Evet, ısınmanın son 2 dakikası. Birazdan hızlanacağız.
Başladık. Amacımız 5 dakika boyunca 4 pace'te koşabilmek. Hadi bakalım. Son bir set kaldı. Evet. Sevindirici olan şu. Nabzım tam bir dakikada 3. seviyeye iniyor. Bu da kalbin güçlü olduğunu gösteriyor. İşte bu çalışmalar da güçleniyor. 6 ay ile 1 yıl arasında seviyeye ulaşılıyor arkadaşlar. Dün okudum. Hafta sonu sınav var. Antrenörlük. Bitti. Son set yavaş oldu bayağı. Biraz daha rahat koştum. Kendimi rahat hissetmedim. O yüzden biraz yavaşladım. Şimdi nabzım düşecek. Sonra 5 dakika soğuma koşusu. Nabzım düştü. Nasıl yüzümden anlaşıldı değil mi?
Evet, bugün bu arada tabanlıklarımı da taktım ilk kez. Bakalım nasıl bir koşu olacak, rahat edecek miyim bilmiyorum. Şu anda alttan çok sanki baskı var gibi. Ama daha ilk kez kullanıyorum. Bakalım nasıl olacak. Onunla ilgili de geri bildirimde bulunurum. Görüşürüz.
Evet, koşu devam ediyor. Kalıp güzel, alıştım, rahat. Koşarken bir sıkıntısı yok. Koşu sonrası etkilerini de sonra söylüyorum.
Günaydın arkadaşlar. Bugün haftanın 5. günü. Birazdan Emir'e gidip koşacağım. Cumartesi uzun koşu. 1 saat 40 dakika. Ama bu sabah kalktım biraz böyle üf yine mi koşu var ya modundayım. Bunu sizin de görmenizi istedim. Çünkü hepimiz yaşıyoruz aslında. O videolarda enerjik, hadi koşalım <laughs> yapıyoruz ama aslında oraya gidince yine öyle oluyor. Ama sabahları ya bugün de koşu olmasa mıydı? Aman ayağım mı ağrıyor biraz oluyor. O yüzden hiç ümidinizi kaybetmeyin. Dışarı çıktığınız anda hepsi geçiyor. Hele koştuktan sonra iyi ki gelmişim diyorsunuz. Hadi bakalım hazırlanıp çıkalım. Merhaba. İşte giyindim çıktım. Görüyorsunuz. Kalın, güzel giyindim. Üstüne rüzgarlık, içimde taytlar vesaire. Ah, eksi 4,5 derece. Ama şimdiden kendimi daha iyi hissediyorum. O evdeki şeyim geçti, mamurluğum. Şimdi bugün uzun koşu var. 1 saat 40 dakika. Yavaş yavaş en düşük tempo, ikinci nabız bölgesi. Hadi bakalım başlayalım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Güzel gidiyor koşu. Her şey yolunda. 45 dakika falan kaldı. Bu sabah Emre yine harika. Her sabah olduğu gibi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Kuvvet antrenmanlarının ikincisi bugüne kaldı. Onu bir türlü yapamadım. Kızımı yüzmeye getirdim. Ben de bahçede onu beklerken spor yapacağım. Bu hafta güzel geçti. Bu da güzel bir antrenman. Şimdi izlersiniz zaten. Hadi bakalım başlıyoruz. Bitti. Bayağı yorucu, güzel oldu. Ama push-up'larda bayağı zorlandım. Videoda görürsünüz. Bilmiyorum neden. Burası biraz eğimliydi. Herhalde ters durdum. O yüzden. Evet, bu haftayı da bitirdik. Teşekkürler izlediğiniz için. Haftaya görüşürüz.